Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baş kavurması hazırlayacağız. Etsiz patlıcan yemeklerinin en lezzetlisi olan bu yemek tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemek için sekiz adet ince ve uzun patlıcan kullandım. Olabildiğince ince ve küçük patlıcanlar kullanırsanız daha iyi olacaktır. Gördüğünüz üzere taç yapraklarını temizliyorum ve sap kısımlarında ufak bir parça bırakıyorum ki pişerken dağılma olmasın. Taç yapraklarını temizlediğim ve sap kısımlarından ufak bir bölüm bıraktığım patlıcanları alacalı olacak şekilde soyuyorum. Derin bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum ve bolca su ilave ettikten sonra patlıcanları bu suyun içerisinde yaklaşık yirmi ila yirmi beş dakika boyunca bekletiyorum. Patlıcanları baş kısmına kadar gördüğünüz üzere dörde bölüyorum. Fazla da bölebilirsiniz. Daha büyük, daha kalın patlıcanlar kullanacaksanız altı parçaya da bölebilirsiniz. Her birini dörde böldükten sonra tuzlu suyun içerisinde tamamen batsın diye üzerine bir ağırlık bırakıyorum. Yemek için altı yedi adet yeşil biber ve üç adet kapya biberi yıkıyorum ve baş kısımlarını temizleyip çekirdekli bölümlerini temizledikten sonra yeşil biberleri bu şekilde bırakıyorum ve kapya biberleri kalınlığına göre dörde ya da beşe bölüyorum. Ayıklamış olduğum biberleri tekrar sudan geçirip süzgece alıyorum ve patlıcanları süzdürüp birkaç kez yıkadıktan sonra havlu peçete ve kurulama bezinin üzerine serip iyice kuruluyorum. Patlıcanları ve biberleri mutlaka çok iyi bir şekilde kurulamalıyız ki hem yağ çekmesinler hem etrafa yağ sıçratmasınlar. Lütfen sebzelerimizi çok iyi bir şekilde kurulayalım. Evet, aynı şekilde biberleri de havlu peçete üzerine yerleştiriyorum ve iyice kuruluyorum. Şimdi biberler kuruduktan hemen sonra patlıcanları tek tek olacak şekilde bir daha kurulayacağım ve hemen sizlerle birlikte kızartmaya başlayacağım. Uygun bir tavanın içerisine bir su bardağı ayçiçek yağı alıyorum ve yağ tamamen ısındıktan sonra, bakın böyle dalgalanmaya başladıktan sonra patlıcanları içerisine dizmeye başlıyorum.
Patlıcanlarınız kızarırken yağ çekmemesi için ve etrafa yağ sıçratmaması için mutlaka iyice kurulamalı ve kızgın yağda kızartmaya başlamalısınız ve bu şekilde üzerine bir miktar tuz gezdirmelisiniz. Patlıcanlar kızarmaya başladı. Artık çeviriyorum ve her tarafının eşit miktarda kızarıp pişmesini sağlıyorum. Patlıcanlar bu şekilde nar gibi kızardıktan sonra havlu peçete sermiş olduğum bir tabağın içerisine alıyorum ve artık biberleri kızartmaya başlayabilirim. Lütfen biberlerinizin de çok iyi kuruduğundan emin olun. Hızlıca biberler kızaracaktır. Çok fazla bekletmeyelim. Hemen arkalı önlü çevirerek bir iki dakika kızartalım. Biberleri çok fazla kızartmıyoruz. Biberler zaten çok narin sebzeler. Bakın hızlıca kızardı. Hemen onları da havlu peçete sermiş olduğum tabağa aktarıyorum ve sizlerle birlikte yemeğin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Yemeğin sosu için çok az yağ kullanalım lütfen. Patlıcanlar yağ çekmedi fakat yağda kızardığı için iki yemek kaşığı ayçiçek yağını tavaya alıyorum ve içerisine bir adet büyük boy küçük küçük doğranmış soğanı ilave ediyorum. Soğanın hemen ardından dört diş file halinde doğranmış sarımsağı da tencereye ilave ediyorum ve sotelenmesi için şöyle bir karıştırıp yaklaşık üç dakika kadar bekliyorum. Ortalama dört dakika kadar soteledim. Çok fazla yemeğin içerisinde kaybolsun istemiyorum. Bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçasını tencereye ilave ediyorum. Ve yaklaşık üç dakikada bu şekilde salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salça da yeteri miktarda kavrulduktan sonra dört adet büyük boy domatesi kabuklarını soyduktan sonra rendeliyorum ve tencerenin içerisine ilave ediyorum. Yemeği lezzetlendirmek için bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı karabiberi domateslerin üzerine döküyorum. Bu esnada şekeri ilave etmemin sebebi domatesin ekşiliğini alması. Şöyle bir karıştırdıktan sonra altı yedi dakika boyunca domates pişene kadar bu şekilde soteliyorum. Evet, domates yeteri miktarda pişti. Şimdi üzerine kızartmış olduğum patlıcanları ve biberleri yerleştiriyorum.
Patlıcanların hemen ardından biberleri de tencereye diziyorum ve kapağını kapatıp yaklaşık beş dakika kadar bu şekilde kaynatıyorum. Yemek ortalama beş altı dakika bu şekilde pişerse yeterli olacaktır. Evet, beş altı dakikanın sonunda ocağın altını kapatıyorum. Kapağını da kapatıp yemeği dinlendiriyorum. Yemeği servis etmeden evvel üzerine ince ince doğranmış maydanoz döküyorum. Dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz fakat gerçekten patlıcana hem görsel olarak hem de lezzeti olarak çok yakışıyor. Evet, yenilebilecek sıcaklığa ulaşan baş kavurmasını artık tencereden tabağa transfer ediyorum ve yanına şöyle güzel bir sarımsaklı yoğurt döktükten sonra afiyetle tüketiyorum. Patlıcanlarımız kesinlikle çiğ kalmadı. Gerçekten bütün malzemelerle de tamamen o son kaynama esnasında özleşti ve çok lezzetli bir yemek ortaya çıktı. Umarım sizler de bu yemeği benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.